Bir diğer gelişmemiz ise Avrupa Hunların defterine dürdükten sonra arkadaşlar Orta Çağ'da Türk devlet ve topluluklarına sizinle şöyle bir bakalım. Haritalara iyi bilmemiz gerekiyor. Haritaların değerli arkadaşlarım ya da devletlerin nerelerde kurulduğunu biliniz. Bunlar sorularda çıkar karşınıza. ÖSYM'nin sevdiği sorulardan birisidir. Harita soruları, artık haberiniz olsun. Avarlar değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi Avrupa'nın doğusunda Balkanları kuzey kısmında değerli arkadaşlar kurulacak. Hazarlar Hazar Denizi'nin kuzeyinde Kafkaslar'da kurulacak. İtil Bulgarları İtil Nehri'nin bulunduğu Deşti Kıpçak bölgesinde kurulacak. OĞUZLAR değerli arkadaşlar Aral Gölü'nün kuzeyinde, TÜRGİŞLER Orta Asya'da, Karluklar Balkaş Gölü'nün kuzeyinde ve KIRGIZLAR Moğolistan toprakları üzerinde ne yapacaktır? Hakimiyetlerini ilan edecek. Bununla beraber çok sayıda daha devlet var arkadaşlar ama bunlar belli başlı devletlerimiz. Evet, şimdi şöyle bir Avarlardan bir bakalım. 558 ve 855 yılları içerisinde değerli arkadaşlar ne yapacaktır? Kurulacaktır. Bunlar önce Orta Asya'da kuruluyor değerli arkadaşlar. Nerede? Moğolistan bölgesinde kuruluyorlar. Daha sonra biliyorsunuz Göktürkler hakimiyetleri altına alacaklar. Göktürklerle girmiş olduğu mücadelelerde arkadaşlar batıya doğru göç etmek zorunda kalacaklar. Bayan Kağan liderliğinde. Bayan Kağan, Bayan Han liderliğinde nereye doğru? Orta Avrupa'ya, Macaristan topraklarının bulunmuş olduğu bölgelere yerleşecekler. Ve bir müddet sonra bunlar arkadaşlar İstanbul'u kuşatacak. İstanbul'u tarihte ilk kuşatan devletin adını sorarlarsa sizlere ne diyeceksiniz? Ne diyeceğiz? Avarlar diyeceğiz arkadaşlar. Hatta iki defa kuşatmıştır. İkinci kuşatmasını da arkadaşlar Sasanilerle ne yapacaktır? Gerçekleştirecektir değerli arkadaşlar. Evet, yine Avarlar değerli arkadaşlar bulundukları bölgelerde Germen ve Slav kavimlerine ne yapacaktır? Devlet yönetimi, askeri teşkilatı ve kendi kültürlerini yani sanatlarını öğreteceklerdir canlarım benim. Bunu da bir kenarda bilgi olarak saklayalım arkadaşlar. Evet, Avarlardan sonra Karluklar var. Göktürklerin hakimiyeti altında uzun süre bunlar yaşayacaklar canlarım benim. Bir müddet sonra Uygur Devleti'nin kurulmasında da etkili olacaklardır. 751 Talas Savaşı bunlar için bir dönüm savaşıdır. Çünkü Talas Savaşı'yla İslamiyet'i kabul edeceklerdir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğudur. Bakınız, devlet değil. Devlet olabilmesi için ben sizlere hatırlarsanız 4 tane unsur söylemiştim. Bir devlet olabilmek için ne olacaktır? Halk olacaktır. 2. Teşkilatlanma olacaktır. Bağımsızlık olacaktır ve toprak olacaktır değerli arkadaşlar. Bu 4 unsur olmaz ise devlet diyemiyorduk. Karluklarda teşkilatlanma yönleriyle eksik olduğundan dolayı devlet diyemiyoruz arkadaşlar, topluluk diyoruz. Ve bunların lideri olan Bilge Külkadir Han arkadaşlar bir müddet sonra ne yapıyor? Karahan unvanını alıyor. Ve Karahan unvanını alarak hangi devletin temelini oluşturmuştur? Arkadaşlar hangi devleti kurmuştur? Karahan. Hadi ipucu da olsun artık.
Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Neyi duyamadım?
Karluklar.
Karahan Devleti,
Teşekkür ederim. Tamam, harikasınız. Karahan Devleti değil mi? Yani zannedersem herhalde internette sorun olduğu için geç ulaşıyor. Sizden de geç geliyor bilgiler. Yoksa bildiğiniz şeyler bunlar. Yani canlı ders olsa değil mi?
Evet hocam.
Hemen cevap verebilirsiniz saniyesinde ama benim sesim geç ulaşıyor, geç geliyor. Sizden de geç geldiği için geç algılamalar oluyor. Yani bildiğiniz bir konu çünkü. Karahan Devleti'nin temelini oluşturacak. Hatta hatırlarsanızdır belki Karahan Devleti'nin temelini arkadaşlar Karlukların haricinde Yama, Çiğil ve Tuhsi boyları da ne yapacaktır? Oluşturacaktır. İşte bu Karahanlı Devleti'nin temelini oluşturacak bu Karluklar canlarım benim aynı zamanda şöyle bir güzelliğe de imza atıyorlar. Karahanlılar Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti adını da ne yapacaktır? Alacaktır arkadaşlar. Evet, Hazar Devleti 630 ve 968 yılları içerisinde arkadaşlar Kafkaslar'da, Karadeniz'in kuzeyinde ve Hazar Denizi'nin kuzey bölgesinde Deşti Kıpçak dediğimiz yukarıdaki bölgelerde ne yapacak? Kurulacak. Aynı zamanda bunlar biliyorsunuz Sabir Türklerinin de arkadaşlar devamı niteliğinde bir devlettir. Bunlar nereye ismini vermişlerdir Hazarlar? Hangi bölgeye ismini veriyorlar? Hazar Denizi'ne.
Hazar Denizi.
Değil mi? Güzel, güzel, güzel. Hazar Denizi'ne ismini vermişlerdir değerli arkadaşlar. Batı Göktürk Devleti'nin yıkılması ile bağımsızlıklarını bunlar ne yapacaktır? İlan edeceklerdir. Bunlar Türk tarihinde iki tane önemli yola sahipler arkadaşlar. Birinci yolumuz, bakınız birinci yolumuz İtil Nehri'nin oradan, Karadeniz'in kuzeyinden İtil Nehri'nin oradan doğup nereye doğru? Kafkaslardan Hazar Denizi'nin kuzeyinden Çin'e doğru uzanan bir yol var. Soğuk hava şartlarında insanların üşümesini engellemek için bir şeyler taşıyorlar. Ne taşıyorlar? Ne yolu bu?
Kürk Yolu,
Çok güzel. Kürk yolu. Harika harika. Birinci yol bu. İkinci yol ise canlarım benim. Bu Kürk yolunun paralelinde Çin'den başlıyorum ama bu sefer. Çin'den başlıyor. Kürk yolunun paralelinde hakim olan devlete göre bu kuzey ve güneye doğru kayıyor. Kuzeyden gelirse Karadeniz, Hazar Denizi'nin kuzeyinden Kafkaslardan Anadolu'da, oradan Avrupa'ya uzanıyor. Ya da güneyden gelirse İran toprakları üzerinden Suriye'den Anadolu'ya, oradan Avrupa'ya uzanan bir yol. Bu yolun adı ne? Dünyanın en büyük transit yoludur o.
Hocam ya İpek ya da baharat yolu diye hatırlıyorum. Ama İpek.
Değil mi? Baharat yolu deniz yolu üzerinden de hatırlarsanız. Hindistan'dan da. Bu baharat yoluydu değerli arkadaşlar. Pardon, İpek yoluydu değerli arkadaşlar. Unutmuyorum. O zaman bakınız şimdi. Bunlar iki yola hakim olduysa, yani Kürk ve İpek yoluna hakim oldularsa arkadaşlar ekonomileri çok güçlüdür. Ekonomileri güçlü olduğu için orduların paralı askerlerden oluştururlar, unutmuyorsunuz. Ve ticaret etkisiyle arkadaşlar bunların ülkelerine Müslüman gelecektir, nasıl diyeyim, Yahudiler gelecektir, Hristiyanlar gelecektir. Ve Yahudi tüccarların vesilesiyle bir müddet sonra Yahudiliği ne yapacak? Hanedan mensupları benimseyecek. Ve tarihte Yahudiliği benimseyen, Museviliği benimseyen ilk ve tek Türk devletidir çocuklar. Unutmuyorsunuz bunu. Yahudiliği benimseyen ilk ve tek Türk devleti kimmiş? Kimmiş?
Hazarlar.
Hazarlar.
Hazarlar. Çok güzel. Unutmuyoruz bunu. Yine değerli arkadaşlar, ülke içerisinde enteresan bir özellik vardır. Ülke içerisinde canlarım benim farklı dini inançlara sahip insanlar yaşadığı için devlet hiçbir şekilde bu insanların inançlarına karışmamıştır. Anlatabildim mi? Karışmıyor. Yani Hristiyan Hristiyan gibi yaşıyor, Yahudi Yahudi gibi yaşıyor, Müslüman Müslüman gibi yaşıyor. Şaman da değerli arkadaşlar kendi kültürlerini yaşıyorlar. İşte bu ülke bu dönemlerde barış ve huzur dönemini yaşadığı için inançlarını insanlar serbest bir şekilde ifade edebildiklerinden dolayı, yaşayabildiklerinden dolayı ve aynı zamanda her bir inanç sahibi insan kendi mahkemesinde yargılanabiliyor. Yani Hristiyan olan Hristiyan mahkemesinde, Müslüman olan Müslüman mahkemesinde, Yahudi olan Yahudi mahkemesinde yargılanabildiği için Pan-Hazar denilen bir dönem yaşanacak. Ne demek bu Pan-Hazar? Hazar barış çağı demektir değerli arkadaşlar. Anlatabildim mi? Pan-Hazar, Hazar barış çağı yaşanmıştır. Nerede? Hazar ülkesinde. Unutmayınız bakınız. Pan-Hazar, Hazar ülkesi, Hazar barış çağı. Tamam mı canlarım benim? Evet, bu bilgiyi de sizlerle paylaştım değerli arkadaşlar. Başkurtlar İdil Nehri, demin sizlere söylemiştim kıymetli arkadaşlar. İdil Nehri, bakınız şurası, şuralar kuruluyorlar. Karadeniz'in kuzeyindeki İdil Nehri'nin çevresinde ne yapıyor? Kuzeyinde yaşıyorlar. Bunlar Kıpçak Türklerine dayanıyor soyları kıymetli arkadaşlar. Başkentleri de Ufa şehridir. Geldim Türgişlere. 659 ve 776 yılları içerisinde yaşayacak devletimiz arkadaşlar. Göktürk Hakanlığındaki batıdaki kalabalık boylardan ne yapmıştır? Oluşmuştur canlarım benim. Bir müddet sonra Göktürklerden ayrılacak bağımsız bir devlet kuracaklar. Bulundukları yerlerde kıymetli arkadaşlar bunlar Emevilerle bakınız. Bu bölgede Emeviler hakim olacak. Emevilerle mücadele edecekler. Emevilerle mücadeleleri neticesinde değerli arkadaşlar Orta Asya'nın Araplaşmasını engelleyecekler.
Niye Araplaşması diyoruz? Çünkü Emevilerin bir mevali politikası var arkadaşlar. Bu politika neticesinde ne yapıyor bak? Bu politika neticesinde o bölgeyi değerli arkadaşlar bakınız o bölgeyi Araplaştırmak isteyeceklerdir Emeviler ama Türkler buna izin vermeyeceklerdir. O yüzden Emevilerle mücadeleleri Orta Asya'nın Araplaşmasını engellemiştir diyoruz Türgişlerle. Ve İslamiyet'te ne yapacaklar? Türkler geç tanışacaklar canlarım benim. Şu bilgiyi de unutmayınız. Orta Asya Türk devletleri içerisinde hükümdarlar adına paraları bastıran değerli arkadaşlar ilk devleti sorarlarsa sizlere ne diyeceksiniz? Türgişler diyeceksiniz.
Türgişler.
Anlaştık mı? Unutmuyorsunuz. Türgişler işte bastırdıkları paraların da modeli bu değerli arkadaşlar. Evet, Türgişlerle ilgili bunları dedim. Aynı zamanda şu bilgi de aklıma gelmişken vereyim. Araplarla, Müslüman Araplarla mücadele eden Türgişlerin haricinde bir de Hazarlardır, haberiniz olsun. Hazreti Osman döneminde Türkler komşu olmuştur Müslüman Araplarla. Hazreti Osman döneminde savaş yapmışlardır ilk kez ve Emeviler döneminde de bu savaş devam edecek canlarım benim. Evet, Bulgarlar var. Bulgarlar değerli arkadaşlar 2. yüzyılda Hazar Denizi ve Karadeniz arasındaki topraklara yerleşiyor. Yani Karadeniz'in kuzeyi şu bölge arkadaşlar bakınız. Şu bölge. Anlatabiliyor muyum? Bak şurası Hazar Denizi, şurası Azak Denizi. Yani Karadeniz'in kuzey tarafları. Bu bölgede yaşıyorlar canlarım benim. Hunlarla birlikte akınlara katılıyorlar. Yani Avrupa Hunlarını hatırlıyorsunuz. Onlar kurulmadan önce değerli arkadaşlar bu bölgelere akınlar yapıyorlar. Her neyse bir müddet sonra arkadaşlar Han Kubrat liderliğinde Büyük Bulgarya Krallığı burada kurulacak. Büyük Bulgarya ya da Bulgar Krallığı kurulacak ama bir müddet sonra ikiye ayrılıyor. İkiye ayrılan Bulgarların birisi İtal Bulgarlarıdır. Bir diğeri ise Tuna Bulgarlarıdır çocuklar. Tamam mı? İdil Bulgarları 680 ve 1391 yılları içerisinde değerli arkadaşlar İdil Nehri'nin bulunduğu şu bölgede ne yapacaklar? Yaşayacaklar canlarım benim. Ve bu devletimiz 30 Ugurlar tarafından burada kuruluyor. Ve hatırlayın zaten Kürk yoluna hakim oluyorlardı burada değerli arkadaşlar. Kürk yoluna. Kürk yoluna hakim olan kaçıncı Türk devletidir?
İkinci.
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 Birincisi kimdi? Hazarlardı. Değil mi? Hazarlar. Kürk yoluna hakim olan diğer devlet Hazarlar, diğer devlet Bulgarlar. Hangi Bulgarlar? İtil Bulgarlar. Bu dönemde değerli arkadaşlar Abbasi halifesi Muktedi Billah ne yapacaktır? Birçok bölgeye değerli arkadaşlar İslamiyet'i yaymak için elçiler gönderecektir. İşte bu elçilerden birisi de Atamelik Cüveyni, zaten eserinde de bahsediyor bundan. Bölgeye gidecek, İtil Bulgarlarıyla tanışacak ve o dönemdeki hükümdarımız Almışhan.
Daha sonra Abbasi Halifesi Muktedi Billah'ın göndermiş olduğu elçi vesilesiyle İslamiyet'i ne yapacak? Benimseyecek ve Cafer Abdullah adını alacak kıymetli arkadaşlar. İslamiyet'i benimseyen Türk tarihindeki ilk devletin adını sorarlarsa sizlere İtil Bulgarları diyeceksiniz. Bakınız. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti İtil Bulgarları'dır. Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti derlerse ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz?
İtil Bulgarlar.
Karahanlılar diyeceksiniz. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğu derlerse ne diyeceksiniz? Karluklar diyeceksiniz. Tamam mı canlarım benim? Bu bilgileri unutmuyorsunuz. Evet. Doğu Avrupa'da Türk kültürünün temsilcisi ne yapacaklardır? Türk İslam kültürünün temsilcisi olacaklar kıymetli arkadaşlar. İtil Bulgarları. Şimdi diğer Bulgarlara bakıyoruz. Tuna Bulgarları. Tuna Bulgarları değerli arkadaşlarım Asparuh döneminde kurulacaktır ve Boris Han döneminde Hristiyanlığı benimseyeceklerdir. Ve İstanbul'u kuşatan bir devlettir. Canlarım benim bakınız. İstanbul'u kuşatan bir devlettir. O zaman soruyorum, kaçıncı kuşatan devlettir? Kaçıncı kuşatan Türk devletidir?
İki mi?
2. Evet.
İkinci.
Birinci kuşatan Türk devleti kimdi? Alfabenin ilk harfi. Avarlar. İkinci kuşatan Türk devleti kim? Bulgarlar. Hangi Bulgarlar? Tuna Bulgarlar. Evet. Oğuzlar 630 ve 682 yıllar arasında 9 Oğuz Khanlığı adı altında toplanıyorlar arkadaşlar. Bunlar daha sonra Göktürk ve Uygur hakimiyetinde yaşayacaklardır. Ve 10. yüzyıllarda işte değerli arkadaşlar Oğuz Yabu Devleti'ni ne yapacaklardır? Kuracaklardır. Kafkas bölgesinde, özür dilerim, Hazar Denizi'nin doğusunda değerli arkadaşlar. Bu bölgede Oğuz Yabgu, Oğuz adıyla kurulacak bir devlettir. Bunlar biliyorsunuz bir Uz, bir de Oğuz olarak ifade edilirler. Uz olarak ifade edilenleri arkadaşlar Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya göç edenleri şu anda Romanya'da Gagavuzları, Moldova'da arkadaşlar pardon, Gagavuzları oluşturacak 200-250 bin civarında bir nüfusları var arkadaşlar. Gagavuzlar Oğuzların devamıdır arkadaşlar. Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Oğuzlar ise değerli arkadaşlar bunlar İslamiyet'i benimsemişlerdir. İslamiyet'i benimseyerek Türkmen adını alacaklar biliyorsunuz. İşte Oğuzların İslamiyet'i benimseyenlerine Türkmen adı verilir. Ve bunlar da Büyük Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti gibi devletleri ne yapacaklardır? Kuracaklardır. Türklerin en kalabalık boyu olarak ifade edilirler arkadaşlar Oğuzlar.
Evet, Kıpçaklar, Kumanlar, Beyaz Türkler olarak ifade edilen bir diğer devletimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Karadeniz'in kuzeyi, Kafkaslar, Hazar Denizi'nin kuzeyi dediğimiz Deşti Kıpçak bölgesinde ne yapacaklardır? Kurulacaklardır canlarım benim. Bunlar Batı Göktürk topluluklarındandırlar arkadaşlar. Ve demin demiş olduğum bölgede hakim olacaklardır 11. yüzyıllarda. Ve Deşti Kıpçak bölgesine hakim olacaklardır. Ve bunlar bir müddet sonra Memlük Devleti'ni ne yapacaklardır? Ele geçireceklerdir. Hatırlayamazsınız. Eyyubi Devleti'nde bunlar köle askerlerdir arkadaşlar. Köle askerler bir müddet sonra Aybek liderliğinde Eyyubileri yıkarak Memlük'te, Mısır'da kurulan Memlük Devleti'ni oluşturacaklar canlarım benim. Ve bunların bir kısmı, bakınız, bir kısmı şu bölgede Hristiyanlığı benimseyecek. Yani Karadeniz'in kuzeyinde Ukrayna topraklarında Hristiyanlığı benimseyecek. Bir kısmı da 10. yüzyıllarda Karadeniz'e gelerek arkadaşlar bu bölgeyi Türkleştirecek. Türklerin değerli arkadaşlar çok değişik bir koludur bu. Sarışındır, yeşil gözlüdür, yakışıklıdırlar değerli arkadaşlar. Bu yönleriyle diğer Türklerden ne yapacaktır? Ayrılacaklardır. Örneğin kim olduğunu zaten sizler biliyorsunuz arkadaşlar. Örnek vermeye gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Evet. Diğer bir devletimiz ise Peçenekler kıymetli arkadaşlar. Karadeniz'in kuzeyinde yaşayacaklardır bunlar. Bakınız bu bölgede yaşayacaklardır. Bir müddet sonra bu Tuna bölgesine gelerek Bizans'la arkadaşlar ne yapacaklar? Mücadele edecekler. Devlet olamadıklarından dolayı Bizans hakimiyetinde yaşayacaklar ve paralı askerlik yapacaklar Bizans ordusunda. Ve bir müddet sonra arkadaşlar bunlar hatırlayacaksınız 1071 tarihindeki Malazgirt Savaşı'nda Türk tarafına ne yapacaklardır? Geçeceklerdir kıymetli arkadaşlar. Evet, Macarlarımız var. Macarlar Hazar egemenliğinde uzun bir süre yaşayacaklardır. Arpad liderliğinde değerli arkadaşlar batıya göç edecekler. Batıya göç ettikten sonra bunlar Macaristan dediğimiz şu topraklara yerleşecekler. Bu bölgede arkadaşlar binli yıllarda Hristiyanlığı benimseyecekler ve maalesef milli benliklerini unutacaklar. Bir diğer özelliği ise enteresandır. Bölgenin değerli arkadaşlar bakınız Germen kavimleri tarafından ele geçirilmesini engellemişler. Yani Balkanların Germenleşmesini Macarlar engellemiştir çocuklar. Bunu da unutmayınız. Balkanların Germenleşmesini Macarlar engellemiştir. Aynı zamanda İstanbul'u kuşatmışlardır. İstanbul'u kuşatan kaçıncı Türk devletidir?
Üçüncü Türk Devleti'dir. Birinci kuşatan Türk Devleti Avarlardır. İkinci kuşatan Türk Devleti Tuna Bulgarlarıdır. Üçüncü kuşatan Türk Devleti de Macarlardır arkadaşlar. Ve size güzel yine bir bilgi vereyim. Burada 1870 yılında arkadaşlar Türkoloji Enstitüsü kurulacaktır. Haberiniz olsun. Dünyadaki ilk Türkoloji Enstitüsü Macaristan'da kuruluyor arkadaşlar. Kendisi Macarların Türktür ve şu anda Macaristan'da arkadaşlar Türk partilerde ne yapılmıştır? Kurulmaya başlamıştır canlarım benim. Yani eski kimliklerini yavaş yavaş ne yapacaklardır? Öğrenmeye başlıyorlar canlarım. Evet, Kırgızlar bugünkü son konum kıymetli arkadaşlar. 840'lı yıllarda Uygur Devleti'ni yıkarak ne yapacaklardır? Ötüken'de devlet kuracaklardır kıymetli arkadaşlar. Ve 13. yüzyılda Moğolların ve 19. yüzyıllarda Rusların egemenliğine burada girecekler ve 1991 yılında tekrar bağımsızlıklarını ne yapacaklardır? İlan edeceklerdir. Ötüken'i arkadaşlar maalesef koruyamamışlar ve Ötüken bölgesini kime teslim etmişlerdir? Moğollara teslim etmişlerdir canlarım benim. Türk tarihinin en uzun destanı olan arkadaşlar bakınız. Türk tarihinin en uzun destanı olan Manas destanını ne yapmışlardır? Oluşturmuşlardır. Müslüman Kırgızlarla gayrimüslimler arasındaki mücadeleleri anlatan bir eserdir değerli arkadaşlar. Manas destanı ve hala dahi şu anda ne yapılmaktadır? Yazılmaktadır değerli arkadaşlar Manas destanı. Kırgızların bir enteresan özelliği var. Onu da sizlerle paylaşayım. Türkler içerisinde arkadaşlar ölülerini yakan, bakınız ölülerini yakan tek Türk kavmi Kırgızlardır arkadaşlar. Evet, bu bilgileri de sizlerle paylaştım. Şimdi kıymetli arkadaşlar soru cevaplarımız var. Derslerimizi şöyle bir sizlerle bir tekrar edelim. Hunlar kavimler göçünü meydana getirmiştir. Doğru mudur?
Doğru.
Evet, doğrudur değerli arkadaşlar. Genel anlamıyla Hunlar diyoruz. Eğer Hunlar değil de biraz ayrıntıya girerse bunlara ne diyeceğiz biz? Avrupa Hunları diyeceğiz arkadaşlar ya da Kuzey Hunları diyeceğiz. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti Avrupa Hunlarıdır.
Doğru.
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 Harikasınız. Avrupa Hunları'nın kurucusu Balamir'dir.
Doğru.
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 Çok güzel. Avrupa Hunları'nın dış politikası Attila döneminde belirlendi. Atımın ayak bastığı her yeri zapt edebilirim. Ele geçirebilirim.
Doğru.
Yanlış.
Yanlış, yanlış, yanlış. Kimdi bu? Uldız'dı. Değil mi arkadaşlar? Uldız. Bizans İmparatorluğu ile Margus Antlaşması imzalandı.
Bizans İmparatorluğu imzalamıyor mu?
Yanlış.
Margus, Anatolius imzalanıyor değil mi? RUA Avrupa Hunlarının en parlak dönemini yaşatmıştır.
Doğru mu?
Doğru.
<clears throat>
Yanlış.
Yanlış.
Evet, duyamadım.
Yanlış.
Yanlış.
Evet, harikasınız. Avrupa Hunlarının en parlak dönemi kim?
Atilla.
Atilla.
Attila, Attila. Tanrı'nın kırbacı, Ares'in kılıcına sahip. Kavimler göçü ile günümüz Avrupa milletlerinin temeli atıldı.
Doğru.
Çok güzel, çok güzel. Kavimler göçü sonrasında Avrupa'da bir Türk devleti kuruldu.
Doğru.
Kuruldu. O da neydi? Avrupa Hunlarıydı kıymetli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, yeni bir ders anlatım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.